Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Efendiler, İstanbul Hükümet tarafından Kolordu Komutanı olarak Konya'ya gönderilen Said Paşa'yı 30 Eylül'de İstanbul'a geri gönderdik. Konya Valisi Kaçak Cemal Bey'in kaçışından önce tertiplediği ilk Bozkır olayının önüne geçmek için 20. Kolordu ve Niğde'de 11. Tümen aracılığıyla ve bunların yardımlarıyla gerekli tedbirler alınarak İstanbul'un çıkmasını beklediği olayları önledik. Ereğli, Bolu, Adapazarı, İzmit dolaylarında kurulmasına çalışılan Kuvayi Milliye Teşkilatı, Eylül ayının son günlerinde büyük bir hassasiyet göstermeye başladı. O çevrelerdeki Kuvayi Milliye liderleri kabinenin direnmesi halinde İstanbul'a harekete hazır bulunduklarını bildiriyorlardı. Bu konuyu 28 Eylül'de bütün memlekete ve doğal olarak İstanbul'a da bir genelgeyle bildirdik. Ancak İzmit şehrinde 2 Ekim'de olumsuz denebilecek yeni bir durum karşısında kaldık. O tarihte İzmit mutasarrıfı Suat Bey adında bir zattı. Kendisini telgraf başına çağırdık. Son günlerde yapılan bildirilerin hepsinin alınıp gerektiğinde yerine getirilip getirilmediğini sordum. Mutasarrıf Bey yaptığı açıklamada diyordu ki, yapılan tebliğleri aldım. Anlaşmazlık ve karışıklık olmaması için halkı serbest bırakarak dinlemeyi en doğru hareket saydım. Olumsuz söylentiler vardır. Heyeti temsiliyeden açıklama istemek ve özellikle amacın İttihat hükümetini önceki şekliyle yeniden diriltmek olup olmadığını kesin olarak anlamak kararındalar. Bendeniz en tarafsız bir kimse olarak huzur ve güvenliği koruma görevini yüklenmiş bulunuyorum. Her kim ve her ne için olursa olsun sonucu bilinmeyen bir maceraya başkalarını sürüklemeyi doğru bulmam. Tedbirli ve ihtiyatlı hareket etme yanlısı olduğumu bütün tecrübelerime dayanarak arz ederim. Verdiğim cevap şu idi.
Atatürk buna ne cevap vermiş? Sivas 2'ye 10 1919 Suat Bey'e. C. İzmit'te en küçük bir anlaşmazlık ve karışıklığa meydan vermemek asıl görevimiz olduğu gibi tarafımızdan da özellikle rica edilmiş bir konudur. Milli teşkilat ve mücadelemizin haklı amacını ve niteliğini gerek zatanize, gerek İzmit'teki birçok kimseye ve bütün dünyaya karşı yazmış ve yazmakta bulunduğumuz bildiri ve açıklamalarla en kinci düşmanlarımıza bile anlatmış olduğumuza şüphe kalmamıştır. Artık ayak takımının dedikodusundan öteye bir değeri olmayan söylentilerin karar verme konusunda etkili olabileceğine imkan vermiyoruz. Bundan başka eğer halkın açıklanmasını istediği noktalar var idiyse bunlar neden derhal bize sorulup çözüme kavuşturulmamış bulunuyor? Siz tarafsız olarak kalmayı tercih buyuruyorsunuz. Oysa tuttuğunuz yol kesinlikle tarafsızlık yolu olamaz. Çünkü siz milletin haklı mücadelesine karşı tarafsızlık iddiasında bulunduğunuz halde haince davranışları ile kanun dışı ve aslında yok hükmünde olan Ferit Paşa kabinesinin memurluğunu yapmakla meşgulsünüz. İttihatçılığın diriltilmesi ile uğraşacak kısır görüşlerden olmadığımı siz pek güzel anlayabilirsiniz. Size en temiz duygularla ve fakat bütün kesinliği ile şunu bildiririm ki artık Ferit Paşa kabinesine güven duymuyor iseniz bunu dahiliye nezaretine resmen bildirmelisiniz. Eğer milletin hüküm ve isteklerine aykırı olarak Ferit Paşa kabinesine güveniniz varsa İzmit'in sayın halkını haklı olan milli mücadelesinde serbest bırakmak üzere derhal yerinizi terk ile İstanbul'a hareket ediniz. Bu iki noktadan herhangi birine uymamanız halinde yüksek şahsınızın karşılaşabileceği durumun sebep ve sorumlusunun yine siz olmuş bulunacağını pek samimi olarak bildirmeyi vicdani bir görev sayarım. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal. Sonraki bölümde Ferit Paşa'nın istifasını anlatacak Mustafa Kemal Paşa ve Ali Rıza Paşa kabinesini.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Nisan 1934, bu bir milli sırdır. 1933 üniversite reformu sırasında İstanbul Üniversitesi bünyesinde Türk İnkılabı Tarihi Enstitüsü kurulmuş, Recep Peker de Atatürk tarafından İnkılap Tarihi dersleri vermekte görevlendirilmişti. Recep Peker 1934 Nisan'ında öğrencilere verdiği ikinci derste şöyle anlatıyordu. Bütün teorik tariflerimize göre Osmanlı İmparatorluğu'nun bağımsızlıktan payına düşen şey ne idi? Kapitülasyon prangası İmparatorluğu bağımsızlık açısından en aşağılık duruma düşürmüştü. Osmanlı Devleti son asırda o hale gelmişti ki bağımsız olduğuna dair yalnız iki işaret kalmıştı. Padişah namına hutbe okutmak ve sikke bastırmak. Memleket içinde halk sınıf sınıftı. Bazı sınıfların ayrıcalıkları vardı, koruyucuları vardı. Türk milleti imparatorluğun temel unsuru olduğu halde bu koskoca fakat kof gövdenin içinde sıfır olacak vaziyete gelmişti. Fakat bu asil millet tarihin en büyük harikasını gösterdi. Bu sırada bir öğrenci sordu. Bütün bu yokluk alemi içinde heybetle yükselen modern ve şerefli bir devlet kurmanın kaynağı nedir? Recep Peker öğrencisinin sorusunu Atatürk'ün sözleriyle cevapladı. Bu bir milli sırdır. Ben bu sırrı bir ferdi, bir evladı olduğum Türk milletinin kanında keşfettim. Değerli izleyenler, Recep Peker'in bu konuşmasında iki konu var üstünde durulacak. Bir tanesi nedir? Bir tanesi en son söylediği işte Türk milletinin kanı. Yani Atatürk'ün şöyle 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 zor durumda kalırsan muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur sözü var ya, ona atıf yapmış. Ben bu konuda bir yazı yazmıştım. Söz konusu yazım bugüne kadar 3 baskı yapan bu Siyaset Peygamber Mesleğidir kitabımda yer alıyor. Başlığı da Asil Kanımıza Su mu Karıştı? Neden böyle sordum? Ya iyi de madem öyle bu Türk milletinin hali nedir?
Ben millet olmaktan uzaklaşıyoruz diye bir kitapta yazmıştım. Yaşar Nuri Hoca dedi ki, yani bana demedi doğrudan da şöyle dedi. Bu millet olmaktan çıktı, uzaklaştı değil çıktı, sürüye döndü. Şimdi ne demek bunlar değerli izleyenler? Bu damarlardaki asil kandan ne anlaşılması gerekir? Irk üstünlüğü değil, kanda bir özellik olduğundan değil. Ya nedir? Bir tabir var ya, kanı bozuk diye. Türk milleti kanı bozuk değildi. En azından tarihte. Bu bir kanın bozuk mu asil mi olduğunun ayırdığını yapan ölçüne ne olabilir? Kan dökmek. En azından haksız yere kan dökmek. Ülkenin savunma ihtiyacı, mecburiyeti yokken başkalarının toprağını, arazisini işgal edip orada kan dökmek. Kanı bozukluk olsa olsa bu olur. Türk milletinin tarihinde böyle bir şey yok değerli izleyenler. Biz soykırım yapmış bir millet değiliz. Yani bu kanı bozukluğu haksız yere kan dökmek, soykırım uygulamak olarak anlamak lazım. Yoksa falan kan daha üstündür, falan ırk daha üstündür. Ben böyle bir saçmalıkları kabul etmem. Atatürk'ün de o anlamda söylediğine inanmıyorum. Bütün dünyada ırkçılık yükselirken elbette Atatürk de kendi toplumunu bu ırkçılığa karşı koruyabilmek için milliyetçiliği devreye sokacaktı. Ve soktu. Biz o sayede Türk kimliğimize, bilincimize ulaştık ve din adına Arapların, emperyalizm adına Batı'nın sömürgesi olmaktan kurtulduk. O bakımdan kitabımı okuduğunuzda bu asil kanımıza neden su mu karıştı diye sorduğumu daha iyi anlayacaksınız.
Değerli izleyenler, yayınlanmış 15 kitabımın 11 tanesinin stokları mevcut. Bunları 5'li, 8'li, 10'lu setler haline getirdik. Adrese teslim, kapıdan nakit ödeme kolaylığıyla gönderiyorum. Kapıdan nakitle uğraşmak istemezseniz önden set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben ev veya iş yeri adresinize 3-5 gün içinde kargo ulaşıyor. Yurt dışından da sipariş verebilirsiniz. Western Union'a önden set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben yurt dışındaki adresinize 10-15 gün içinde ulaşıyor. Bu Siyaset Peygamber Mesleğidir kitabımın da içinde olduğu kitaplarımı alıp okumanız, hem bu kampanyadan faydalanmanız hem de bana destek olmanız demek. O bakımdan kitaplarıma ilginizi beklerim.
Neyleyim ben bu can neyleyim? Sensiz deli olmuş nereden bileyim? Kaderimiz böyle yazılmış dedi. Mutlu ol yeter kurtun dileğim.
Ayrıca değerli izleyenler, bahsettiğim gibi bu elimde kalmayan 4 kitabım ve yeni yazdığım 8 yeni kitabım var. Onların basılabilmesi için desteklerinizi göndermenizi bekliyorum.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
En kinci düşmanlarımıza bile anlatmış olduğumuza şüphe kalmamıştır. Artık ayak takımının dedikodusundan öteye bir değeri olmayan söylentilerin karar verme konusunda etkili olabileceğine imkan vermiyoruz.